Ben oraya çekeceksin sanmıştım.
Günaydın.
Günaydın. Aşırı hızlı.
Evet, pat diye çektik.
Konuşamıyoruz, evet.
Yeni videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sosyete pazarında video çekiyoruz. İnşallah kıyafet bulabilirsek. Çok kalabalık, fazlasıyla kalabalık. Şimdi pazara giriş yapıyoruz.
Bir tur atar çıkarız.
Hayırlısı. Diloş benim kameramanlığımı yapacak bugün arkadaşlar.
Aynen.
Görüşmek üzere. Aa, çok kalabalık.
<laughs>
Bakmayalım, hep erkekmiş. Diloş ben sana da bir şeyler bakacağım, tamam mı?
Ya kameramanlık yapıyorum yine. Takı bakabiliriz.
Yok ya, güzel yok. Bir dolanalım mı?
Güzel bir şey yok. Bakanlar oluyor. <laughs> Farkında mısın? <laughs> Ben de kameraman gibi geziyorum.
Amca bak ama bence alışverişler. Ne kadarmış ki bu? Aa, bu çarşıda gördüğüm tişört ne kadarmış? Soralım. Çok merak ettim çarşıdakiler ne kadar.
Hadi centilmen.
Pardon, bu tişörtler ne kadar?
Biraz daha bağır kardeş.
Çarşıda da aynı.
Aa, sen hoş.
Wow, bizim sevdiğimiz şeyler.
Ay hepsi çok güzel.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ne kadar bunlar?
5 yaptık, 5.
Hoş ya.
Tanesi 7,5 lira.
Şunları Kırıkkale'ye götür.
İki tane al ya, şundan ya da şu ya, şu değil mi?
Çok güzel bu.
Bir de istersen küçükleri de var mesela.
Çerez falan koyarız.
Onlar da 2,5 lira.
Dönüşte bakalım mı buraya? Belki evimizi alırız.
Tamam dönüşte.
Şimdi asıl amacımız pantolon.
Tamam.
Ve üst kıyafeti. Onlar da en başta var. Ben buraya düzenli olarak geldim.
Oo, gözlükler.
Gözlükler çok iyi.
Tak bakayım. Kahve falan bulsa hem güzel.
Ben bundan takayım mı?
Oldu değil mi?
<laughs> Hatırladın mı?
Oldu mu sen?
<laughs> Oldu. Çok iyi.
Bence de güzel oldu.
Bak İrem'e bir bak.
İrem çok yıltıcı oldu. Ay bence güzel oldu.
Tut bakayım. Bence de güzel oldu.
Bunlar ne kadar? İnanamıyorum arkadaşlar. Ama şimdi bu benim gözüm bozar yani. Bir de öyle bir şey var.
Bozar. Burnunu kapat. Ben bunu denemek istiyorum. Tutar mısınız efendim?
Tabii ki de Dilan Hanım, buyurun hemen sizi de çekelim.
Ya beni çekmeseniz de olur.
Lütfen lütfen.
Aynayı çevirsene.
Anne başka bir şey, bir bok yok mu etrafında ya? İnanamıyorum, çok ayıp.
Çok ayıp, sinek oldum.
Yok, çok büyük.
Zaten yüzüm ne kadar ki.
Evet. Yüzün küçücük kardeşim. Ya sana bir şey söyleyeyim ama ben şunu falan çok beğeniyorum.
Ben şunun rengini çok beğendim. Otur oğlum. Oldu mu?
Ay yok.
Gözlerim bozuldu. Maşallah da yani bu saatte bu pazar bu kadar kalabalık.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben en baştan başlamaya alıştığım için galiba şu an bir şey bakamıyorum. Ama orada dökülü pantolonlar var. İroş gel. Pantolon bakalım. Sena bak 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 bak. Bunlardan mı? Şunu.
Oo, şu tulum mu?
Ne tulumu?
Rengi çok güzel.
Kanka böyle bunu diyordum işte ben sana bu standı. Ne kadar tulum? Ay tulum ne lan? Pantolon. Tulum dedin, tulum diyorum kadına.
Çok aşırı güzel.
Onu büyük mü oldu? Kanka işte bunların ne sıkıntısı var biliyor musun yani?
Beden mi?
Yok bence beliyle bacakları orantılı değil ama giyince nasıl durur bilmiyorum.
Sen sus da bak işte. Kanka bence bir şey diyeyim mi? Modeli şurası bol.
İşte ben bu böyle bol istiyordum ya, hatırlıyor musun?
Aha.
Sena abla tamam bak sen onu arayana kadar bitiyor genelde.
Bu tamam işte rahat mom jean tarzında.
Ama bir şey söyleyeceğim, bu benim bedenim olmaz ki.
Baksana. Rengi çok hoşuma gitti. Bak bak bu düz iniyor Senoş.
İroş onun
Senoş. O düz iniyor.
Kankam onun bacağının sıkıntısı var. Buraları delik. Gerçek mi bu? Tulum buldum.
Evet tulum var.
İnanamıyorum. Ben bunu alıyorum.
Rengi çok güzelmiş biliyor musun?
Peki bunun bedeni ne sayın seyirciler?
Bu net olur yani zaten.
Large.
Bak.
Yo varmış ya mağazanda.
Bulamadın değil mi? Ay sıkıldım buradan.
Yo ben bunu alıyorum.
Hadi alın. Bana da tulum bulursan alalım.
Ay evet baksana var.
Sadece tulum istiyorum.
Olur mu denemeden? Olur o.
Kanka bu sana olur, inanamıyorum arkadaşlar.
<laughs> Elimize attığımızı biliyoruz.
Bakalım bedenine.
Ne kadarmış? Aynı mı?
25. Abla bu tulumlar da mı aynı?
Abla yapma be. O zaman gideriz.
Ya bu ne? O zaman almıyoruz. Var pantolon bakalım.
Pantolon bak. <laughs> Al al.
Ya almıyorum, bir bakalım sonunda bir şey yaparız.
Bir bak.
Ya of ya, almak istiyorum ya.
İndirim yaptıramadı şu an, mutsuz.
Allah için ha.
Ama benim üstüme denemeden nasıl olacağını tahmin edemiyorum.
Ya şimdi senin bedenine göre zaten buldum iki tane.
Bu da mı aynı acaba Senoş?
Abla bu tulum da mı aynı? 40 mı bu da? Bu da mı 40? Ha? Gidiyorum şeylerine. Ha.
Yeter mi bu kadar?
Ya bilmiyorum ne yap. Orijinal 15 lira.
<laughs> Hem de aynı tulumdan aldık.
Sanki bir şey var. Ben şey
Sana şunun rengi çok güzel. Taklidi yapmak istiyorum.
<laughs>
Al, dur benden o ses çıkar mı acaba?
Ya şimdi tek amacım aslında benim şöyle gerçekten şaşıracak derecede bir gömlek bulmaktı.
Rengi çok güzel ya.
Evet gerçekten güzelmiş ha. Ama gömlek bulamıyorum ya. Aha İstanbul'da yaşasaydık Feriköy pazarına 500 kere gitmiştim. Bir şey söyleyeceğim. Şurada bir gömlekler var sanki. Sence ne kadar onlar? Tahmin et.
15, 20. En fazla 20.
Soruyorum. Geliyorum bir dur.
Bak. Şu ne kadar hoş.
Ne kadar?
Tam senlik kanka.
Kanka ama bu elbise.
Ama önü açık.
<laughs> Elbise çünkü. Ama çok güzel.
Tunik. Tunik olur ki bu. Kanka bu.
Ama nasıl dikilecek ki?
Ay kumaşına bayıldım. Kanka bir tut üstüne. Ay pardon İron. Ay gitti.
Çok tatlı değil mi?
Rengi çok güzelmiş.
Abi ne kadar bunlar?
Abi seni görmüyor.
Ben diyorum ya.
Bağır bakayım. 15 galiba.
45 miymiş? 15 miymiş? 45 miymiş?
Kanka onu alsan da diksen olmaz mı? Ay rengine bak.
Ya bak benim aklıma sokuşturdum.
Çok farklı, çok.
Ama ne kadar olduğunu tam anlayamadım.
Bir sorsana bir daha.
Ama bu o zaman elbiseye girer kardeşim.
35 mi?
45.
Tatlıymış. Tam benlik.
Diloş biliyorsun sen.
Ama büyük. Bir tut bakayım.
Cüzdanına falan dikkat et bak. Hırsız çoktur, hayvan falan.
Ha, önü bağlamalı. Çok deseni çok hoşuma gidiyor.
Çok tatlı, tam senlik Diloş. Önce soruya cevap ver.
45 ile 35 arası fiyatlar. Gömlek bluz 35, elbise, sweat pantolon 45.
Gidelim.
Gideriz şimdi canım.
Bak bak akara bak.
Allah Allah. Of ah sayın seyirciler.
<laughs> Doktor terliklerimiz.
Anca terlik olur. Ya bizim var ya, bizim Kırıkkale'de bit pazarında çektiğimiz videonun zirve inşallah efsane olur ama o çok zirveydi.
10 katı efsane olacak.
Ve biz orada çok da şaşkındık. İlk kez gitmiştik ya.
Yani ilk defa olunca. Bir de orayla buranın alakası yok. Yani burada daha çok giyim üzerine var.
Evet.
Orada horoz dövüşü falan var.
Aa şu şeyciye gideceğiz Diloş, defter.
Abi gel. Ya bu ne kadar güzel.
Sen hiç görmedin, sana göstermeyeyim dedim. Bakar mısın?
Bu ne? Çok tatlı. Şunun içinde şey olan şu Trendyol'daki mumluklar falan. Ne kadarmış?
Abi ne kadar?
330 lira.
Çok iyi.
Ay çok iyi. Çok iyi.
Bence de bayağı kampanya.
Yeşili kampanya.
Yani Trendyol'a bin basar.
Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim Trendyol'a bin basar.
Yemin ederim çok.
Trendyol'da daha pahalıya alırsınız bunu nokta. Dilo seni nereye götüreceğim biliyor musun? O defterciye. Şu taraftan mı gidelim?
Hadi gidelim.
Bu tarafa gezdik, bu taraftan gidelim.
Nere boşsa oradan gidelim.
Abla şortlar da
Sus kanka, su satan sen hoş. Su satan çocuk diyor şımarma lan diyor. Tepesine çıktı suyu.
Bir yerde olur mu?
Pazar serüvenimizin sonuna geldik. Biraz yine karlı bir alışveriş.
Güzel.
Üstümüze bir şey almadık ama zaten üstümüze kıyafet almıştık. Şimdi bu videonun sonuna geldik. Çünkü bu videonun sonuna gelmedik aslında. Evde deneyip göstereceğim. Şimdi başka bir video için biz Ankara'yı gezmeye devam.
<laughs> Tur resmen.
<laughs> Tatile gidemeyenler Ankara'yı gezer yani arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Önce kendi şehrimizi.
Yani kültürel sanatsal yerler geziyoruz.
Evet. Şimdi diyoruz ki yani başka şehre gidelim, gezeceğiz, şöyle yapacağız. İrem o taraf değil, bu taraftan bineceğiz.
<laughs>
İşte başka şehre gidelim. Şu oraları gezelim, şuraları gezelim diyoruz ya mesela. Ama kendi şehrimizde doğru düzgün daha.
İrem Sincan'a nasıl alışmışım, sözünü kesiyorum.
Evet. Yönü o tarafa gidiyor değil mi?
Hemen yönü o tarafa gidiyor.
İşte sonra kendi şehrimizi bir bitirelim yani bence. Bitmiyor gerçi ama.
Aşırı ya, ben daha 3-4 tane daha sen oyuncak müzesine gittin mi?
Ya Oyuncak Müzesi'ne ben gitmedim. Ben onu nerede? Instagram'da denk geldim galiba.
Görmüşsün. Onu not ettim, gideceğiz, Ankara Üniversitesi'nde var.
İşte bir sürü müze var yani. Not ettik ve biz birazcık daha böyle antikacıları falan seviyoruz.
Şuradan şuradan gider.
Yani antikacıları falan gezmeyi seviyoruz.
<laughs>
Öyle yerler bulduk. Şimdi bir sonraki videoda ona denk geleceğiz. Ya da ben bu videoyu yüklediğimde izlemiş olabilirsin.
Tamamen de bir
Ama ben önce büyük ihtimalle pazarın videosunu yüklemiş olurum.
şu taraf. Üniversite bak şu üniversite var ya,
Sonra da gezi videolarını yüklemiş olurum diye düşünüyorum.
onun sokağı var. Yani çok
Şimdi biz yeni video için yeni durağımıza gidiyoruz arkadaşlar.
diyorum ya geldiğimiz yer olur mu?
Hep gördüğümüz bir yer ama tabii ki de başlangıcımız oradan olacak.
Zaten birçok yeri biraz.
Görüşmek üzere. Sosyete pazarından sonra ilk kez bu videoyu açıyorum. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm. Aldığım kıyafetlerle kendi kıyafetlerimi kombin yapıp hızlı bir kombin geçiş videosu yapmayı planladım. Pazardan bir tane tulum aldım. Bir tane sweat aldım. Bir tane kumaş pantolon, bir kot, bir tane de converse aldım. İşte evdeki converse'lerimi getirdim. Evdeki Converse'im bir de ayakkabım var. Onlarla kombin yapmayı düşünüyorum. Gömleklerimi kullanmayı düşünüyorum. İşte şallarım zaten. Bu aldığım kıyafetlerin haricindekiler, evdeki olanlar. Böyle yani. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Artık videoya geçelim.
Videoyu tamamladım ve aşırı yoruldum çünkü çok yorucu yani, bir de sıcak hava, üstüne giy çıkar giy çıkar giy çıkar. Neyse arkadaşlar, şöyle ben bitirdim kombinleri ve size fiyatları söyleyeceğim. Ne aldım? Tulumu 40'a aldım. Çünkü tulumu yani 150'den 100'den aşağı tulum bulamazsınız yani. 40'a tulumu aldım. Pantolonların ikisini de 20'ye aldım. Sweat'i 20'ye aldım. Converse'i de 20'ye aldım ve hiçbir şekilde zaten ikinci el değiller. Zaten ikinci elde bu dönemde almayın yani. Kırıkkale'de biz almıştık. Kırıkkale'deki video çok iyiydi ve Kırıkkale'de ilk kez gitmiştik. Oradaki tepkilerim de inanılmaz. Yani böyle açıp açıp izliyoruz, açıp açıp izliyoruz ve orada biz sabah 6'da, 6.30'da çıktık yola ve dolmuş falan bulamamıştık ve hava aşırı soğuktu. Hava geç aydınlanıyordu ve oradaki pazar efsaneydi. Yani böyle horoz dövüşleri bile gördük. O derece. O videoyu da koyarım. İzlemeyenler izler. Şimdi ben videomu tamamladım. Artık videoda görüşürüz. Siz izlerken tabii izlemiş olacaksınız şu anda. Neyse işte şimdi ben kapatıyorum. Başka söyleyeceğim bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yani izlemeler fazla fazla, beğeniler az. Yani stalkçılar kendilerini gösteriyorlar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.